Herkese merhaba. Bugün sokaktaki hayvanlara neler yapmamalıyız? Bunlardan bahsedeceğim. Sokakta yaşayan hayvanların bakımları, tedavileri, kısırlaştırmaları beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanuna göre belediyelere aittir. Yani yerel yönetimlere. Tabii ki yetkin kişilerin bu uygulamaları yapmıyor olmasından dolayı da maalesef iyi niyetle hayvanlara zarar verebiliyoruz. Şimdi size bu noktalardan bahsedeceğim. Örneğin insan ilaçlarını kedi ve köpeklere uygulamak. Herhangi bir ilacı kullanmadan önce kesinlikle hekiminize danışmalısınız. Bu aynı semptomları gösteren hayvanlar için bile bu şekilde olmalıdır. Çünkü hastalık yoktur aslında, hasta vardır ve ondaki çalışan bir ilaç başka bir hayvana çalışmıyor olabilir. Siz boşuna o arkadaşa bir ilaç yüklemesi yapmış olursunuz. İlaçları kullanmak özellikle kedilerde toksikasyonlara ve ciddi bulguların oluşmasına neden olabilir. O yüzden kesinlikle insan ilaçlarını bir hekim kontrolünde vermenizi öneriyorum. Kediler için özellikle süt vermek. Şimdi şöyle düşünelim. Verdiğimiz süt inek sütü. İçerisinde çok fazla alerjen var. Laktoz gibi bazı maddeler var. Bunlar hem alerji yönünden bebek kediler için özellikle uygun değil, hem de onların içmesi gereken bir süt değil. Bu noktada onlara süt veriyor olmanız hem alerji durumunu geliştirebilir hem de onlarda ishal gibi bulgulara neden olabilir. Örneğin köpeklere kemik vermek, özellikle de tavuk kemiği. Bu da en sık yapılan yanlışlardan biri. Tavuk kemikleri çok kolay kırılabildiği için bunları köpekler yuttukları zaman mide ya da bağırsaklarında perforasyon dediğimiz yırtıklar, delikler ve mukozaya zarar verebilir. O yüzden kesinlikle tavuk kemiği olan bir eti onlara vermemeliyiz ya da herhangi bir tavuk kemiğini. Sokaktaki hayvanlar ne kadar sahipsiz hayvanlar olsalar da ev hayvanları kadar hak ve özgürlüklere de sahip olmalılar.